vur mehmedim vur mehmedim Allah için hadi vur mehmedim vur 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 mehmedim vur mehmedim şehitler için vur mehmedim sülüm değil ona elem keder bir tek Rabbine secde eder benim askerimdir adı Mehmet Çeker zahmet sonu rahmet Fatih'in Alparslan'ın torunu Dedesi gibi o da bozor oyunu Merhametli değil ama ihanet edenin elbet kurutur soyunu Hain vurur kalleşçe Biz yaraları sararız kardeşçe Akrep kobra ya da ejder Yanımda dolu bak kardeşler Şu pıh komando bordo bere Fark etmez dağ tepedere 40 kişi yeteriz hainlere Can veririz vatana yüz bin kere Vur, vur Mehmet'im Allah için hadi vur Mehmet'im Şehitler için vur Mehmedim, vur vur Mehmedim, azuma kanat gelen Mehmedim, vur vur Mehmedim, Allah yanında vur Mehmedim, vur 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 Mehmedim, Allah için hadi vur Mehmedim, vur vur Mehmedim, Şehitler için vur Mehmedim, vur vur Mehmedim, azuma kanat gelen Mehmedim, vur vur Mehmedim, Allah. Benim askerimdir adı Mehmet. Çeker zahmet sonu rahmet. Fatih'in Alparslan'ın torunu. Dedesi gibi o da bozor oyunu. Merhamet dediğin ama ihanet edenin elbet kurutur soyunu. Hain vurup kalleşçe. Biz yaraları alırız kardeşçe.